Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere paçası bağcıklı pantolonda boy kısaltma tadilatı nasıl yapılır? Bununla alakalı bilgiler vermeye çalışacağım. Görmüş olduğunuz pantolonumuzun paça uç kısmında bağcık var. İstenildiği zaman bağcıkla sıkılaştırıp kullanılabilir. Görmüş olduğunuz gibi iğne ölçümüzün olduğu noktaya çizgi taşıyla işaretimizi alıyoruz. Şimdi ise iğneyi çıkararak tekrar oradaki işaretimizi belirginleştirdik. Şimdi ise işaretimizin olduğu noktadan düzgün bir şekilde çiziyoruz pantolonumuzun paçasını. Çizdiğimiz noktanın 1 santim üstünden de kesiyoruz. Neden 1 santim üzerinden? Çünkü paça ucundaki bağcıklı bölüm yaklaşık 2 santim. O yüzden eklediğimiz zaman boyu da uzun olmaması gerekiyor. Şimdi bakın, o bağcıklı parçayı kullanacağımız için oradaki fazla kumaşı alacağız, keseceğiz orada ve uç kısmını sadece 2 santimlik pay kalacak şekilde ayarlamış olacağız. Bir tanesini bu şekilde ayarladık. Şimdi diğer paçamızın uç kısmını da yine aynı şekilde ayarlayacağız. Her iki paçamızı da ayarladık. Şimdi biz makinemize geçiyoruz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken pantolonumuzun sağ ve sol paça dikişleri var. Oradaki dikişler birbirini karşılayacak şekilde paça uç kısmını pantolonumuza monte edeceğiz.
Pantolonumuzun dikişlerine dikkat ederek o uç kısmındaki bağcıklı parçayı düzgün bir şekilde takıyoruz. Dikişlerin kaymamasına dikkat edeceğiz. Bakın bu şekilde parçayı tekrar pantolonumuza monte etmiş olduk. Bakın bu şekilde aynı orijinal görüntüyü vermeye çalışıyoruz. Bu iç kısımdaki eklediğimiz noktaya da overlock dikişi çekeceğiz. Şimdi diğer paçamızda aynı işlemi uygulayacağız. Evet, bakın bu şekilde bu paçamızı da takmış olduk. Şimdi biz overlock makinesine geçeceğiz. Ve eklediğimiz yerlere overlock dikişi çekeceğiz. Her iki paçaya da eklediğimiz noktalara overlock dikişi çekiyoruz ki orada kumaşın atmaması için, yani tipsime deriz. Overlock dikişi olmazsa orada kumaş zamanla atar ve çirkin bir görüntü olur.
Her iki paçamıza doğru dikişi çekerek tekrar makinemize geçtik. Şimdi ise dıştan çıma dikişi çekeceğiz eklediğimiz noktaya ki orijinal görüntüsünü vermiş olalım. Diğer türlü çıma dikişi çekmezsek oradaki eklediğimiz parça dışa dönebilir. Onun önüne geçmek için bize bu şekilde tedbir alıyoruz. Ve aynı zamanda da orijinal görüntüyü vermeye çalışmış olacağız. Pantolonumuz spor bir pantolon olduğu için spor dikişi fazla olan bir pantolon. O yüzden de ucuna eklediğimiz parça kat kat üstüne geldiği zaman dikiş yerleri çok kalın. O yüzden de dikkat etmemiz gerekiyor. Hem makinemiz zarar görmesin. Bakın bu şekilde istenildiği zaman o bağcık kullanılabilir. Açıkta kullanılabilir. Bakın bu şekilde. Şimdi diğer paça ucumuza da çıma dikişini çekerek makinemizdeki işlemimizi bu şekilde tamamlamış olacağız. Evet, bu şekilde makinemizdeki işlemimizi tamamlamış olduk. Şimdi biz ütüye geçiyoruz. Pantolonumuzun talimat yaptığımız noktayı, uç kısmını düzgün bir şekilde ütüleyerek oradaki herhangi bir kırışıklık varsa da onu da almış olacağız.
Evet arkadaşlar, her iki paçamızı da düzgün bir şekilde ütüleyerek ütüdeki işlemimizi de bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Bakın bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi masamızdayız. Tadilat işlemimizi tamamladık. Bakın bitmiş hali bu şekilde. Yani iki tercihte de kullanılabilecek şekilde orijinal görüntüyü vermeye çalıştık. İster bağcıklı ister bağcıksız. Bu şekilde tadilatımızı da tamamlamış olduk. Umarım yapmış olduğumuz tadilat işlemi ve çekmiş olduğumuz video sizlerin de hoşuna gitmiştir. Lütfen bizleri izlemeye, bizleri desteklemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorumlarla da katkıda bulunmayı unutmayın lütfen. Daha sonraki farklı videolarda buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.